Hamma bizə salam dostlar. E, bildiyiniz kimi koronavirus var. E, yəni Azərbaycanda da yayət çatıb. Yəni e, mən telefonlarımı tanıtmaq istəyirəm. Bir idi, birində təzə almışam. Dostlar, e, gördüyünüz kimi bu mənim ilk aldığım telefondur. Samsung Dos. Bu ikinci aldığım telefondu Yani bunun adı yazından çıkıp Samsung Galaxy Alpha Alpha gördüğünüz gibi böyle bir telefondur. Bir de gördüğünüz gibi böyle bir telefondur. Gördüğünüz bu telefon ise benim təzə telefonumdur. Yani bunu ben 600 manat almışım. Mən elə bu videoda sizə bütün telefonlarımı tanıtmaq istədim və sağ olun dostlar.